Herkese selamlar. Konsol Üssü'ne hoş geldiniz.
Merhabalar.
Onur Kaya ve Murat Sönmez karşınızda. Şimdi bizim bir serimiz var.
Evet.
Daha önce iki tane video çektik. Hayatımızı anlatsak oyun diye bir serimiz var.
Oyun olur.
Ne yapıyoruz? Küçüklüğümüzden başladık.
Hı
Kendi hayat hikayemizle birlikte oyunları bir arada götürdüğümüz bir seri.
hı.
En son 90'ların ikinci yarısına gelmiştik. İşte çocukluğumuzu anlatmıştık. Atari, Commodore 64 dönemi, ardından Amiga dönemi.
Commodore. Hı.
Şimdi de artık PC ve konsolların yükseldiği, aslında oyun dünyasının böyle taşlarının yerine oturmaya başladı ve artık o zamana kadar böyle oyunlar amatör 4-5 kişinin yaptığı, bir araya gelip yaptığı bir takım ürünlerden böyle daha devasa bütçelere, daha devasa kadrolara doğru yelken açtığı ve onların ilk şeylerinin, oyunlarının ortaya çıktığı bir dönem.
Evet. Seçme. Dönem. Hı hı. Hı hı. Yani aslında şu zamanki jenerasyonun yaşadığımız, yani şu anki yaşadığımız atmosferin oluştuğu adımlar o dönem yani.
Aha, evet.
Ondan bugüne pek bir şey aslında değişmediye geleceğiz belki.
Evet, belki oraya geleceğiz.
Hı hı.
Daha gerçi 2000'lere kadar geleceğiz. Şöyle 5-6 senelik bir süreyi anlatacağız.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da sonraki videoda muhtemelen tanışma hikayemiz de olacak. Yavaş yavaş oraya doğru geliyoruz yani.
Evet, doğru. Geliyoruz.
Şimdi bunun olmasının aslında en büyük nedeni biliyorsun Doom.
Hı hı. Hı hı.
Yani Doom endüstriyi endüstri haline getiren, böyle işte demin dediğim 4-5 kişilik grupları çok daha büyük yerlere gelmeye zorlayan oyunlardan bir tanesi.
Evet. Veya bir başka deyişle insanlara PC aldırtmak, oyun için PC aldırtmak fikrini aşılayan oyunlardan bir tanesi. Eskiden iş makinesi alınca, yani PC bir iş makinesiydi.
Evet. İş makinesi diye geçerdi zaten.
Geçerdi. Hani yanında da yapmış oldukları oyunlarda işte oynarsın ama esas oyun istiyorsan Amiga almalısın falan da o döneme kadar, ama ilk defa oyun oynamak istiyorsan ve Doom istiyorsan PC almalısın fikri o zaman aşılandı insanlarda.
Aha,
O yani evet, Doom istiyorum, PC almalıyım fikri öyle doğdu.
aha. Evet, yani insanların oyun için donanım almaya başladığı günler aslında hani Amiga'yı falan geçersek Commodore 64'ü PC almasına neden olacak oyundur.
Önemli, önemli bir Evet. Hı. Evet.
İlk sen hatırlıyor musun? Ben çok net hatırlıyorum ilk gördüğüm zamanı.
Tabii canım. Ben işte oyun çektirmek gitmiştim. Amiga vardı. O Doom gelmiş ve herkes böyle ekrana bakıyordu. Ondan sonra Pirates Computer unutmuyorum Yeşyurt'tan.
Böyle şey mi yapıyordunuz? Böyle cama yaslanmış böyle.
Yok yok, içeride canım yani.
Öyle mi bak? <laughs>
Ondan sonra Yeşilyurt'ta Pirates Computer vardı.
Paris Computer ye...
Pirates, korsanlar.
Ha, Paris.
Ondan sonra şey böyle oh, oh falan olduk. Ne makine, ne oyunmuş, ne oyunmuş diye. Bir de o dönem hemen atılmak istiyorum. Bir de o dönemin başında veya belki eş zamanlı Wing Commander serisi var. Onda bir değinmek lazım. Sırf Doom'la başladık ama beraberinde Wing Commander boyutu da var PC tarafında aynı zamanda gelen.
Aha.
O ikisi zaten şeydi, PC'yi şahlandıran oyunlar olarak gelmişlerdi.
Evet.
Sen nasıldı? Sen anlat hikayeni.
Ben şeyin hastasıyım tabii. Wolfenstein'in hastasıyım. O daha önceki dönemin oyunu.
1000 kere falan bitirmişim. Bütün oyunlarını oynamışım vesaire. Ondan sonra çok iyi hatırlıyorum. Yeşilyurt'ta bir tane şey vardı. Fuar vardı. Yeşilyurt'ta
Ha? CNR. CNR.
CNR'da bir fuar var. Sanıyorum orasıydı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bilgisayar fuarı.
Hı.
Ondan sonra oraya da gittik biz de işte bilgisayar nerdüyüz ya.
Hı hı.
Öyle o zamanlar bilgisayar dergileri vardı. 1000 tane PC bir şey vardı.
Tabii.
Hatırlamıyorum şimdi ismini de. Onları falan baştan sona okuruz böyle. Öyle makine diline kadar okuruz ya. O derece hastasıyız bilgisayarın. Gittim abi fuara. Dolaşıyorum. Ulan uzaktan gördüm, tamam mı, böyle bir tane büyük bir ekrana herifler bağlamışlar, Doom oynuyorlar. Yani dondum lan orada. Böyle kaldım. Bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Böyle o zaman için şeyler, ışıklandırma falan böyle görmediğimiz.
Hı.
Yani hani bir de Wolfenstein hastasıyım. Wolfenstein biliyorsun aynı tekstürlü, dokulu duvarları dönüp dönüp durursun yani.
Hı. Doldun.
Böyle ışık yok, farklı mekan yok falan. Böyle donmuş kalmıştım ya. Resmen böyle hani ışık tutulan tavşan gibi kalmıştım böyle ve ne bu demiştim ya, işte Doom demişlerdi. O zaman bilgisayar var evde. Tabii hemen gittik sonra aradık bulduk Doom'u.
Hı.
O aralar çok kolaydı oyun bulmak.
Zaten kopya çekiyorduk en nihayetinde.
<laughs> Yani ondan sonra aldım geldim, o zaman tabii hayat değişti.
Değişti.
Yani Doom herhalde 93 yılında çıkmış bir oyun ama bize muhtemelen 94'te falan gelmiştir.
Yok ya. 94 değil, 93, 90, 94 gelmişti.
93'te falan mıydı? Öyle başladık tabii. Doom'la beraber bir de biliyorsun şey olayı. 3D FX ve grafik, evet, birkaç sene sonra artık Doom bittikten sonra yerine Quake'e bırakmıştı.
Hı hı. Ondan birkaç sene sonra artık böyle 95'ler, 96'lar. Hı hı.
Ondan sonra Quake'in ikincisi çıktığında sanıyorum o aralar bir Voodoo şeyi çıktı.
Ama orada bir duralım. Orada bir duralım. O Doom'la beraber o iki boyuta, o dönem ben ikiye bölüyorum. RTS şey kusması ve FPS kusması olmak üzere.
Evet tabii Doom gibin.
Doom gibinler.
Evet.
Böyle yani nasıl arkadaşlar biliyor musunuz? Yağıyor böyle Doom gibi oyun yağıyor.
Evet.
Böyle Hexen vardı. Bu sefer bir de hemen dünyalar değişiyor.
Heretic vardı.
Heretic işte, Hexen, Heretic, onlar 1 ve 2'si. Hemen şey başlıyor.
O birebirinin bir şeyin devamıydı.
Evet.
Evet.
Şey başlıyor yani Doom işte ne bileyim fantastik bir ortamda geçen silahlı oyun. O zaman bunun büyülüsünü yapalım, Hexen olsun adı. İşte daha böyle fantastik bir işte ne bileyim orta dünya gibi mekanlarda geçen bir şey falan filan.
Evet.
Sonra bir de şey çıktı.
Onda çok iyi hatırlıyorum şey vardı. Ortada bir tane büyük bir portal vardı. Yanında bir sürü portallar vardı.
Tallar vardı. Evet.
Biri açılıyordu, içine giriyordun onun, orada dövüşüyordun, ona bir şey yapıyordun.
Doğru. Evet. Çıkıyordun.
İkincisi açılıyordu falan. Öyle bir oyundu.
Evet aynen.
Heretic.
Şey bir de bunun sonra da şeyini yaptılar. Uzaylısını. Bu sefer insan falan yönetmiyorsun. Uzay gemisi yönetiyorsun.
Nişangah olarak uzay gemisinin crosshair'ı var böyle.
Ha.
Neydi o oyun adı? Böyle Descent ve dönerdi o bir de 360'a dönerdi.
Descent. Abi.
Kusardım böyle.
Of. O nasıl bir şeydi ya?
Yani ha, tabii canım.
360 derece hakikaten yani bayağı bir skill gerekiyordu onun için.
Dönerdi evet. Çok fantastikti.
Yetenek gerekiyordu.
Evet, ya bir de uzun oynayamazdın onu. Yani ben 2 saatin sonunda ya bir dur falan yapardım. Bir hava al, serin ol falan derdim.
Aha.
İşte o Doom'la beraber böyle müthiş bir böyle seri başladı yani hani işte birinci tekil şahıs kamerasından görmeyle alakalı bir dünya varyant üretildi yani ve hepsi işte aslında bunun şeyi Chunky Bit Planner metodolojisi yapılanlar.
Evet, Descent ya. Hı hı.
Eskiden demoda kullanılırdı, boş ver.
Ney? <laughs> Ne söz
Onun tekniği Chunky Bit Planner.
Chunky bak bugün de bir şey öğrettik arkadaşlar size.
<laughs>
Geçen sefer Eksperyonist miydi neydi?
Ne, ekspresyonel.
Ekspresyonalı öğretmiştik. Şimdi de Chunky'yi öğrettik.
Ama Chunky Bit Planner PC'deki yani PC değil de işte yani bilgisayarlardaki o Doom gibini yapacak olan şeyin metodolojinin, kodun veya tekniğin adı aslında. Neyse girmeyelim, çok derin konular, boş verin.
<laughs>
Scene taraftarı bilir bunu. Bu dönem öyle bir böyle hakikaten yağdı böyle yani işte disketler dolusu, CD'ler dolusu ve oyunlar, hatta disket dolusu çünkü CD daha yeni yeni dünyamıza giriyordu.
Ona da geleceğiz zaten.
Evet. Disket dolusu. Bununla beraber başlayan bir tane daha grup var. O da Command and Conquer'la beraber bundan aynı dönemler içerisinde belki 6 ay sonra belki bir yıl sonra vesaire. Command and Conquer'la başlayan yılların Westwood'u işte, ah be güzelim.
Evet.
Onlar Dune 2 yapmışlardı ama Command and Conquer PC'de yükselişini yaptı. Bir anda da Command and Conquer gibiler çıktı işte. Böyle yağdı işte uzayda geçeni, geçmişte geçeni ve Warcraft'la beraber tabii ki unutmayalım Warcraft işte 1'le beraber.
Evet. Hı hı. Warcraft ve StarCraft daha sonra ama.
Çok StarCraft çok daha sonra.
Daha sonra. Evet.
Warcraft ve Command and Conquer bunlar da RTS tarafını kurdular ve işte oyun çektirmeye gidiyorsun Murat. Ne geldi? İşte Doom gibi bir şey geldi. Okey çek abi. Bir şey geldi.
Evet. Zaten hani Doom gibi deyince direkt hemen al abi.
Quake gibi. Evet. Algılar açılıyor.
Tamam, Doom gibiyse koy sepete. Doom gibiyse hatta böyle giderken arkadaşa sipariş verirdik biz.
Doom gibi oynan.
Doom gibi oyun al derdik. <laughs> O giderdi böyle dört tane oyunla gelirdi.
Aynen öyle. Ne dedi?
Çoğu çöptü tabii ki. Yani ben strateji çok sevmediğim için o tarafa çok şey yapmadım. Hiçbir zaman bulaşmadım da Doom tarafındaydım ben.
Hı hı.
O aralarda işte yavaş yavaş şeyler gelişmeye başladı bu sefer. Yani insanlar donanıma para verince oyun için özel donanım çıkmaya başladı ki bu da işte Voodoo FX, Voodoo 3D FX'in.
Hı. Çıkmaya başladı evet. 3DFX'in.
Onu da ben çok iyi hatırlıyorum. Hatta kendisi muhtemelen hatırlamıyordur.
Tabii canım.
Şimdi söyleyeceğim. Ben o sıralar 96-97 sırasında artık okuldan mezun olmuşum. Ondan sonra şey yapıyorum. Yani yeni kendim artık iş dünyasına atılmışım.
Hı.
Beşiktaş'ta bir tane şimdiki Beşiktaş Kültür Merkezi, Gösteri Merkezi var ya bir tane.
Hı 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 hı. Evet.
Onun hemen karşısında bir sokak vardır böyle. Orada bir tane han vardı. Hanı tuttuk biz.
Hı hı.
Böyle küçücük 10 metrekare bile yok. 7-8 metrekare orada mimarlık yapıyoruz. Benim mimarlık yaptığım yaklaşık 2 senelik süreçte oradaydık.
<laughs> Dönem.
İşte o sıralara bu şeyler denk geliyor. Zaten Beşiktaş'ın orası da hanın öbür tarafı pasaj olduğu için Yani oradan girip oyununu alıp <laughs> ondan sonra geri çıkardım, oynardım.
Hı. <laughs> İşe başladın.
İşte yapardık tabii arada da. O sıraya gelmişti. Ya da ondan böyle bir sene sonra falan ilk şeyimi ben Voodoo'mu Levent Pekcan'a almıştım. Yani sonradan çok düşündüm acaba Levent miydi değil miydi diye.
Hı.
O sırada bir yerde çalışıyordu ama şimdi Pema falan diyesim, Penta diyesim geliyor falan öyle bir şeyler diyesim geliyor ama hatırlayamıyorum. Kendisini görürsem de söyleyeceğim. Levent Pekcan'dan almıştım ben.
Ha.
İlk 3D FX'imi 200 dolar. Ulan acaba kazık mı atmıştı bana? <laughs> 200 dolarlar civarında gelmişti.
Bilemem.
Quake vardı o sırada.
Hı.
İşte hemen bir şeyle tabii taktık bilgisayara. O değişim yani inanılmaz. Bir de o açılıp kapanabiliyordu. Yani şimdi bir ha yani hangisi?
Tabii tabii, işte oyun başında seçerdin 3DFX'li veya 2D'li olmak üzere, evet.
Bir onu seçerdim böyle.
Hı.
Bakardım piksel piksel böyle bir şeyler.
Ha. Ve 3DFX'e bir geçerdin.
Onu 3DFX'e geçince de 600 640 360 yapıyor.
Evet, aha.
Yani 320 200 <laughs> oyunun kendisi.
Evet. Ama tabii doku farkı var bir de aynı zamanda.
E tabi yani 800 600 yapıyor ya da.
Aha.
O değişim böyle acayipti yani.
800 600 yapmaz sebebini söyleyeyim. 800 600 yapmak istiyorsan iki tane Voodoo'ya ihtiyacın vardı. SLI yapaydın, CDA.
Öyle miydi? He.
Ondan sonra o zaman iki tane Voodoo takınca 800 600 oynayabilirdin. Tek başına yetmezdi ha.
O zaman 640 360 yapıyormuş.
Bak ne kadar enteresan.
Şeyi hatırlıyorum onu söyleyeyim. Quake'de o bir tane askerler, askerlerin de böyle lazer gibi bir şey atarlardı. O lazer gelirken böyle etrafı aydınlatmasını gördüm.
Ha, evet, evet.
Böyle bakardım.
Algın değişti değil mi? Oha.
Aa, her yer aydınlanıyor falan. Acayipti ya.
Özellikle vururdun hatta nasıl vurulacağımı göreceğim diye onu yaşayayım diye şey.
Evet.
Bak çok enteresan. Benim de ilk Voodoo'yu görüşüm o zaman üniversite hazırlanıyorum. 96 mı 95 mi ne? Ondan sonra bugün konsol oyunu var ya. Sana söylemiştim.
Aha, evet.
Onlar o zaman Project Computer.
Aha.
İşte Taner ve Tamer. Ondan sonra ben aşağı indim. İri yarı olan Tamer miydi ismi hatırlamıyorum. Kıvırcık saçlı. Onlar bodybuilding yapıyordu. İşte ben o Amiga dönemi falan yani Amiga'nın artık bitmeye artık ölme döneminde işte ama Taner'le oyun çekmeye falan geliyorum. Bak bak gel gel dedi işte Voodoo geldi falan. Ne olduğunu bile bilmiyorum Voodoo'nun falan. Ondan sonra ilk defa hayatımda o zaman Amiga'nın yenildiğini hissettim şeyde böyle yarışta.
<laughs> Hadi be dedin.
Aa, herif bir açtı.
Eyvah.
Woohoo! <laughs> O Quake ilk ben de Quake'i görmüştüm.
Evet.
Ulan o ne lan? O ne lan?
OpenGL.
O ne lan? Deli bir şey yani. O böyle şey hani algının yetmeyeceği bir boyutta bir grafik var. Çünkü dünya değişiyor.
Evet. Evet.
Dünya değişiyor.
Her şey değişiyor yani.
Çok farklı bir olgu.
Yani hani işte oyun dünyasındaki sıçramaları işte düşünürsem bir tanesi bu herhalde Voodoo'nun çıkışı.
Ne?
Öbürü işte HD televizyonlara geçerken ki konsol dönemi o da çok hayatımızı tüplüden HD'ye geçtiğinde çok büyük bir değişim olmuştu.
Ha. Evet. Hı. Evet.
Onun bir benzeri de işte Voodoo tarafından yapılmıştı.
Evet.
O yüzden benim şeye karşı 3DFX'e karşı böyle bir gönülden bir bağım vardı yani.
Her zaman. Her zaman var. Benim hala vardır yani.
Evet hala var.
Ne kadar Nvidia almış olsa da. Evet.
Yani o yüzden de Nvidia'ya ben Yani bir 10 sene falan acayip gıcık olmuştum.
Uzaksın. Evet.
Yani hiç nefret ederdim Nvidia'dan. Hep ATI alırdım gidip o yüzden şeyini.
İşte tüketici böyle bir şey abi, evet.
Grafik kartını hep ATI alırdım yani.
Hakikaten.
Ben Nvidia almaya herhalde 2010'larda falan başlamışımdır.
Hı hı, hı.
Yani çok uzun süre Nvidia'dan, evet ya, hala ve oradan gelen bir şey.
Bana ama hala soğuk gelir Nvidia. Hala soğuk gelir. O dönemin çocuklarına bize soğuk gelir. Oradan oradan.
Çünkü 3DFX bizim hakikaten yani üçüncü göz derler ya.
Evet, öyle açtı yani.
<laughs> Yani üçüncü gözü, çakraları açan, çok doğru.
Çakraları açtı yani. Ya tabii şey yani yaşamayınca bunu anlatmak çok zor ama şimdi şöyle algını yani o dönem bilmeyen için söylüyorum size. PlayStation 2'den PlayStation 3'e veya 4'e geçtiğiniz gibi bir şey düşünün. Yani bir gün geliyorsunuz PlayStation 2 ile oynuyorsunuz. Ertesi gün o makineyi açınca böyle 3'ü oynadığınızı düşünün. O kadar aradaki farkı.
Aha,
Yani bir jenerasyon anlattı. Bak PC'deki oyun oynamayı anlatıyoruz size ama bir jenerasyon fark etti de bir tane kart.
evet.
Çünkü yani bizim o zamana kadar hep böyle işte grafik teknikleri değiştirdi. Daha böyle stilize grafikler gelirdi ama bu grafiğin yapısını değiştirdi.
Yani ha.
Yani böyle bunun hakikaten hissiyatını, burada bir mikrofon var, hissiyatını oluşturan şey oydu. 3DFX sayesinde bunun geldi. Çünkü ben çok iyi hatırlıyorum. 3DFX taktıktan sonra böyle kutunun falan böyle çevirsem dönerdim böyle. Nasıl modellemişler, ne yapmışlar diye merak ederdim yani.
Hmm.
O kadar çünkü hissiyatı değiştirdi. Yani dokunabileceğini falan da algılatırdı sana. Yani başkaydı. Çünkü şu an şey yapıyorsun hani grafik kartları sürekli değişiyor ve işte grafikler daha yüksek çözünürlük, daha bir şey oluyor ama teknik değişmiyor. Sadece çözünürlük değişiyor veya daha iyi kaplama geliyor. Burada dünya değişti.
Evet, her şeyi değiştirdi adamlar.
Dünya değişti. Evet.
Bir başka bir değişikliği de CD'ler yapmıştı o dönem yine.
Evet ki o dönemde yeni başlamış CD furyası.
Yani hani evet. O zaman şey derdik. Hani demin dedim ya, Doom gibi oyun al gel bize derdik. Bu sefer CD'li oyun al gel arkadaşlar <laughs> gittiğinde.
Hı. Evet, evet.
Ya bir oyun sanki CD'de geliyorsa kaliteli bir oyunmuş gibi şey yapardık, algılardık.
Evet.
Oradan da ilk aklıma gelen şey Dark Forces. Benim CD'de aldığım ilk oyundur.
Hmm.
Star Wars'un Dark Forces'ı.
Hmm.
O da aynı zamanda FPS'de de farklı bir türdü yani.
Hı hı.
Böyle Star Wars evreninde geçen. Bir de onu çok iyi hatırlıyorum. CD'yi alıp müzik şeyine taktığında, müzik çalara taktığında içinde soundtrack vardı, onu çalardı.
Hı. Soundtrack'i vardı. Soundtrack'i vardı. Hı hı.
Derdim ki ulan ne güzel bir şey bu ya.
Evet.
Bak oyunu aldık.
Evet.
<laughs> Müziklerini ha yani evet.
Halbuki o firmanın bir çakallığı. Baba dayamış oraya baba çünkü dosya olarak.
Baba dayamış aynen. Bir de müzik CD'miz oldu falan diye sevinirdim böyle.
Evet.
Güzeldi.
Benim o dönemde o CD'lerle beraber en büyük hikayem şeydi. Hangisi hatırlamıyorum, inanın karıştırıyorum artık. Ya Phantasmagoria ya da Gabriel Knight'tı. 8 CD'imle gelmişti.
Evet, Phantasmagoria. Ha.
Phantasmagoria mıydı? Yani şey evde geçen tam.
Tabii tabii şey kadın var, adam var.
Evet ha. O da firmaların büyük çakallığı. Çünkü herifler bulmuşlar depoyu, tamam mı?
Evet.
Böyle hayvan gibi depolama alanı var.
Film çekelim.
Çekiyor filmi. Okey, dijitize ettik karakteri. Çek anasını satayım, burada oynasınlar. Aslında adventure türü olarak hiçbir katkısı yok türe.
Aha.
Ama tasarım olarak aa diyorsun işte yeni yeni dünya böyle, yeni dünya işte dijitize oldu.
Evet. Evet.
Oyunlar interaktif oldu falan. Herif halbuki film çekmiş, orada karakteri yönetiyorsun, dijital karakteri yönetiyorsun ama evet, 8 CD ile düşün bak hani dünya değişti.
Evet. Öyle öyle bir furya vardı o vakit.
Bir CD geldi hayatına, herif bokunu çıkartmış. 8 CD'li oyun yaptık çünkü hayvan gibi seslendirme, hepsi de dijitize. Nasıl sattı, nasıl sattı, nasıl sattı ya? Ben ilk bir rafta gördüm Saints Computer'da, Yeşilköy'de. O ne ya dedim. Böyle açıyorsun bir tane, açıyorsun iki, açıyorsun üç, dört.
Değil mi?
Ne yaptınız lan? Biz bir taneyi bulurken 8 CD, 4 CD oyun çıkıyor.
Ben de şeydeydim o sırada.
Delilik ya.
Artık okul bitti tabii. Bir yandan çalışıyoruz, bir yandan da yüksek yapıyorum. Yüksekte işte bir tane bilgisayar ortamında mimarlık diye bir bölümde yapıyorum ben. Bir tane öküz gibi bilgisayar alınmış, oraya konmuş. Millet işte laboratuvarda çalışsın diye.
Hı hı.
Bizim bilgisayarlardan falan iyi. Oraya getirmişlerdi bunu böyle şeyle 9 tanesiydi. Ben de hani şeyim ya var, oyuncuyum oyuncuyum ya bu ne falan derdim. Ya İşte Monkey Island'lar bilmem neler görmüşüz biz.
Hı. Ha, varken. Ha.
Bana çok şey gelirdi ya bu oyun mu falan derdim. Böyle adamları oynatmışlar, iki tane seçenek var falan. Ama mesela oyun dışındaki insanları oyun oynatan oyunlardan biriydi o da.
Tabii kesin kesin kesinlikle.
Yani birçok insanın ilgisini çekmişti.
Evet, multimedya kavramında her şeyi koymuştu.
Ha, multimedya evet.
Multimedya olarak koymuştu yani. Hani oyun değil, multimedya oynuyordun resmen. Çünkü ses var, video var, ne bileyim her bir halt var yani.
Aynen öyle.
Multimedya diyor yani aslında.
Yani aslında o dönem çok acayip bir dönem. Çok her şeyin temelinin atıldığı dönem. İşte evet, FPS'nin atıldığı zaman mesela Tomb Raider çıkıyor o zaman.
Denemeler dönemi diyorum ona. Evet.
96 galiba ilk. Yanlış hatırlamıyorsam 94 de olabilir.
Hı.
96 hatırlıyorum ama bu bizim bildiğimiz platformu 3D platform.
Hı.
Bir de o zaman tabii o kartın çıkışıyla beraber 3D'de artık herkesin hayatına girmeye var.
Evet. Hayatına oturmuş o.
İşte 3D hani nasıl biz CD'de gelince oyun güzel diye düşünüyoruz ya.
Hı. Üçte olunca mutlaka.
3D olunca da güzel olur diye sorgusu o 3D oyun falan.
Sorgusuz sualsiz yani. Evet. Hı hı.
O zaman işte Tomb Raider çıktığında çok netti yani. O bizim bildiğimiz soldan sağa platform oyununu bayağı 3 boyuta çıkartmışlardı.
Hı hı. Bak aşağı.
O da yine platformun tabii ki şeyini atan oyunlardan biri.
Şu anki yani TPS kavramını evet getiren.
Yani evet,
Tabii şey var şimdi, hep böyle kavramlar diyoruz ama o zaman tabii ki algı da farklı. Şimdi söyleyince hemen uyanacaksınız. Doom'u oynarken birden 9'a kadar tuşa basıyorsun. Herif üzerine 9 tane çünkü silah taşıyor.
evet.
9 tane silah taşıyor abi. Nereden nereye saklıyorsun? Şimdi bugün en baba oyun 3 tane 4 tane silah taşıyorsun yanında max o da yani.
Aynen.
Yani o zamanki algı da oyunu oynatma algısı da farklı. Tabii işte oradaki en iyi bulmaca şey, kırmızı kartı bul, kırmızı kapıyı aç, yeşil kartı bul, yeşil kapıyı aç modu. Şimdi baktığın zaman onu oradan al da onu oraya sok da bunu bunu yap da falan.
Tabii tabii.
Hani kavramlar da çok böyle düz.
Yani evet.
Yani 9 tane silahın vardır.
İşte en fazla kartla açarsın.
Mekanikler basit yani.
Basit tabii ki.
Mekanik aslında çok oyunda mekanik yok ya.
Yok.
Adamlar teknik olarak çok büyük bir şey yapmışlar.
Ha, ha, ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada oyunun mekaniği de başlı başına yeni bir şey bu arada. Hani lütfen yani onu da şimdi hor görmeyelim.
Ha tabii. Tabii. Doğru, haklısın. Yani evet.
Oyun zaten başlı başına yeni bir mekanik getiriyor.
Evet, oyunun kendisi zaten yeni olduğu için içinde FPS türüne ait çok bir yenilik, hani silah şöyle silah tutmak zaten yenilik gibi ya da böyle gerçi ilk Doom'da şey yoktu, yukarı <laughs> aşağı bakma yok.
Evet. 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 Yoktu. Y'de oynamazdın. X-Axis'te oynardın sadece.
Evet. Aha.
Evet.
Ondan sonra tabii o dönem baktığın zaman RPG'ler, RPG'ler de çok büyük bir yükselişte.
Hı hı.
İşte BioWare'in çaycısıyla tabii ki onun Black Isle'ın çaycısıyla beraber işte Fallout.
Evet. Black Isle'ın. Hı hı.
O zamanlar artık ben şey olmuştum. Bu mimarlığı kapamıştık.
Hı hı.
Yani mimarlık o Beşiktaş'taki şeyi ofisi kapamıştık.
Ofisi.
Ondan sonra ben o sırada işte bilgisayar ortamında mimarlık dedim ya. Orada multimedya, işte web sitesi tasarımı falan gibi şeyler gördük biz.
Hı hı.
Ondan sonra bir yerden bir bağlantıdan bir şey geldi. Biz daha öğrenciyiz ha yani. Hani mimarlık yapıyorum ama daha yüksekteyim yani. Yüksek lisans yapan öğrencileriz.
Hı hı.
Kimse yok ama şey yapan. HTML bilen, internette web sayfası yapabilen kimse yok.
Evet.
Biz de proje olarak falan yapıyoruz.
Hı hı.
Okulda proje yapmışız. Birisinin bağlantısından bilmiyorum. Siemens geldi bize, tamam mı?
Hı hı.
Koca Siemens düşünemiyor musun? Hayvan gibi Siemens. Üç tane öğrenciyiz biz <laughs> orada.
Evet.
Ne yapmışız işte? Birisi fotoğraflarını, kendi kişisel fotoğraflarını gösteren bir web sitesi yapmış.
Hı.
Ben başka bir şey yapmış. Saçma sapan şeyler yapmışız. Biz abi öğrenci projelerimizi <laughs> Siemens'e gösterdik.
İnşallah.
Siemens'ten iş aldık. Yani ama böyle bayağı da kallavi bir iş aldık. Yani hani o zamanlar sayfa adı değil de bu şey yapıyor. 500-600 sayfalık bir web sitesi aldık, tamam mı?
Hı hı.
Yani Siemens'in elektrik düğmeleri, işte şalterleri, malterleri ama biz oradan dedik tamam lan mimarlık neymiş dedim <laughs> yani ben.
Hı hı. <laughs>
Mimarlıkta demek ki bir durum yok. Ben mimarlık ofisini kapadım. Oradan işte moda tarafına geçtik. Bir web sitesi tasarımı şirketi kurduk. İlk işimizde öğrenci projelerimizi aldık.
Hı.
Bugün mümkün değil herhalde öyle bir şey yapmak.
Alamazsın tabii.
Ondan sonra işte benim tam o Fallout dönemlerine falan rast gelen bir şeydir bu da.
Hı. Dönem.
Süreçtir.
Evet.
Fallout ve Black Isle tabii.
Burada tabii şey hep böyle güzelliklerinden bahsettik. Bir de bunun negatif yönleri vardı bu 3D tarafının. Şimdi 3D çıktıktan sonra herkes 3D'yi adapte etmeye başladı. Mesela en fantastik örneklerinden bir tanesini bahsedeyim.
Hı.
Ben çok severim. Hala da oynarım, bana kızarlar. Worms.
Worms da bir 3D yaptı. Düşünsene böyle solucanların gözünden roket atıp bomba atmaya çalışıyorsun.
Ha, tabii.
Böyle abuk subuk örnekler de var bununla beraber. Böyle başarısız olan çalışmalar da var.
Tabii. Tabii. Prince of Persia vardı.
Çünkü ha evet.
Prince of Persia 3D diye bir oyun var.
3 evet.
Bizim bildiğimiz Ubisoft'un Prince of Persia'sından bir önce.
Bir önceki. Esas yani 90'ları kapatan 2000'lerin başındaki Prince evet 3D'si.
Monkey Island var. Monkey Island'ın evet, 3D'si var.
3D'sini yapmışlardı. Yani başarısız çok fazla deneme de oluyor. Biz tabii böyle çok böyle parlak örnekleri seçtik ama yani otoboka 3D sokma şeyi başladı.
Evet.
Heyecanı başladı firmalarda. Çünkü yeni bir kavram ve 3D olan her şey satıyor. Çünkü sen de Worms'u 3D olarak alıyorsun. Ha 3D Worms diyorsun ama bir deniyorsun 15 dakika sonra ya hadi lan diyorsun ya atıyorsun çöpe en nihayetinde olmamış diyorsun.
Aha.
Bununla böyle birkaç tane veya birkaç yüz tane daha böyle sayabileceğimiz aslında kötü örnekler de var. Onu söylemek istiyorum.
Aha.
Yani o dönemler böyle her çıkan muhteşem değil.
Evet tabii ki canım. Yani.
Bir de firmalarda her şeyi 3D adapte etmeye çalışıyorlar oyunlarını. Böyle bir dönem geçirdik aslında biz.
Tabii o zaman bir de PlayStation da var. PlayStation 1 çıkmış.
Tabii.
Fakat PC'deki bu Voodoo kartı ve ya da işte grafik hızlandırıcı derdik. O zamanlar bunu ekstra da alırdı.
Hı, evet.
Şimdiki gibi değil. Şimdi grafik yani şöyle düşünelim ya da onboard grafik kartları oluyor ya.
Hı.
Eskiden grafik kartları onboard gibiydi. Sen eğer oyun oynamak istiyorsan hızlandırıcısını alıp takıyordun. Yanına takıyordun.
Ya, ha, evet, tamam, evet, aha.
Onu iptal ediyordun.
Evet.
Onu takıyordun.
Doğru.
Yani şu anda nasıl ki onboard'la da çalışanlar var.
Hı hı.
Öyle bir durum vardı ama Voodoo'yu takınca PlayStation'ı falan katlıyordu. Yani katlıyordu katlıyordu.
Yok o kadar değil. Yok o kadar değil. O kadar o kadar o kadar değil.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Katlıyordu.
Yok abi ne yaptın? O kadar değil.
Katlıyordu be. Bak koyarım yan yana.
Bak bak ben sana çok net bir şey söyleyeyim. Ha.
Ha ne oldu?
Ha dur dur evet.
PlayStation 2'ye mi geldin sen yoksa?
Yok 2'ye gelmedim. Doğru söylüyor olabilirsin. Çünkü şuna aklım geldi. Ben Doom'u PlayStation'da oynamıştım bir kısmını. Ondan sonra PC ile çok aynı diyordum.
Büyük eziyet etmişsin.
PC ile çok aynı diyordum.
<laughs>
Çünkü şey doğru soru soruyorsun. 3DFX geldikten sonra bayağı bir şey doğru evet doğru.
Ha tabii.
Çok doğru.
3DFX'de aralarında büyük bir fark oldu.
Evet.
O yüzden ben PlayStation 1'de biraz böyle sonradan ilk çıktığında değil de 3-4 sene sonra 98 falandı galiba.
Hı hı. Hı hı.
Almam. O zamana kadar çünkü hep PC'ciydik yani.
Hı hı.
Her şey.
Hı hı.
Gerçi Commodore'dan gelmiş adamız da yani bir yandan Commodore'u da ben konsolmuş gibi düşünüyorum aslında.
Olur mu? Sağ alt tarafında personal computer yazıyor.
Tabii yani bilgisayarda da oyun dışında bir şeyle uğraşmadığımız için.
<laughs>
O yüzden PlayStation'a atlamam biraz geçtir benim.
Bu arada bak Commodore dedin. Şey söyleyeceğim. John Wick 2 izledin mi?
Aha.
Onda şey hatırlıyor musun? İletişim ağlarını sağlayan bilgisayarlar var. Hepsi Commodore yeşil ekranlar.
Öyle mi?
Hiç dikkat etmedim ona. Ha, hepsi Commodore.
Ya dikkat etmedim.
Klavye falan direkt Commodore da yazmıyor.
Süpermiş.
Ama klavye bakıyorsun sağda F tuşları dikey aşağı iniyor. Klavye direkt Commodore ama telif hakkı olmasın diye şeyleri falan kapatmışlar.
Ha. Ha.
Hani yakalanmayacaklar ya o yüzden böyle 90'ların sistemiyle, network'üyle millete SMS gönderiyorlar.
<laughs> Vay be, süpermiş.
Şimdi Commodore deyince aklıma o geldi. Dün akşam izledim filmi de.
Evet, böylelikle 2000'li yıllara geldik.
PlayStation'a pek bahsetmedik yalnız.
Yani istiyorsan bahset sen de.
Yani bahsetmek, ya sen yani bahsetmek istemesen bence
PlayStation'dan bahsettik diye daha önce PS1 oyunları falan yaptık ya.
evet, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yani çok şey ama sen tabii ki anılarını anlat.
Evet, girmeye gerek yok. Yok yani anılar tarafı değil, dediğine katılıyorum. Hani o PC'nin yükselişiyle beraber PlayStation Türkiye girişi ve 3DFX çok benzer zamanlara denk geliyor ama hani şey tarafında o PlayStation kafe açma kültürü PS1'in sonuna ve PS2'nin başına geliyor.
Hı. Tabii.
Hani Türkiye'de yeni bir Atari kavramını değiştiren bir şey olmuştu.
Tabii. Evet.
Olgu olmuştu.
Ya aslında internet kafelerden önce PlayStation kafeler vardı ortada.
Evet. PlayStation kafeler vardı. Doğru.
Yani o bakımdan da toplumu değiştiren şeylerden bir tanesidir o da. O zaman da galiba PlayStation'ı bu jetonlu geleneğinden gelerek jetonluya bağlatıp oynatıyorlardı.
Ben hiç oynamadım, bilmiyorum o yüzden. Hiç oynamadım ha.
Öyleydi sanki. PlayStation 1 oyunlarını herif PlayStation 1 koyuyordu şeye, kasaya.
Hı hı. Hı hı.
Jeton atıp oynuyordu. Hatırlıyorum.
Hmm.
Commodore'da da yapıyorlardı onu.
Öyle mi?
Sanki PlayStation'da da yapıyorlardı diye hatırlıyorum. Öyle bir dönemden de geçtik.
Dönem. Evet.
Evet arkadaşlar, hikayeler bunlar.
Hikayeler bunlar.
Bir dahaki artık şeyde 2004'te mi tanıştık biz de? 2003 mü 2004 mü öyle bir şeydi.
2004.
2004.
2004.
Evet.
Evet.
Yavaş yavaş oraya geldik arkadaşlar.
Evet, evet. Peki. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.